Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Daha yeni bir YouTube kanalı kurdum. Adım Ege Emeklioğlu, yedi yaşındayım. Sizler için YouTube kanalı kurmak istedim. Bu bilgisayarda bize oyunlarımızı oynadığımızda yardım edecek. Ondan sonra hayvanlarda da takılacağız, böyle şeyler de yapacağız ama Brawl Stars'ta gelecek, Stick War'da gelecek, The Battle Cats'ta gelecek. Çok şeyler olacak yani. Sizin için bayağı bir videolar çekeceğim. Bu arada site arkadaşlarım da var. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha bugün kanal açtım. Ve size gör- görüşürüz diyorum. Saygılar, sevgiler, görüşürüz. Bye bye.